Yazılılar yaklaşıyor. Sen hala nasıl çalışacağını mı düşünüyorsun? Artık endişelenme. KR Akademi ile birlikte senin için harika bir kitap hazırladık. Bu kitapta Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal ve din kültürü olmak üzere her dersin eğlenceli ve öğretici konu anlatımlarıyla konuyu hemen kavrayacaksın. Pekiştir bölümleriyle öğrendiklerini sağlamlaştıracak, %100 yazılı sorusu kısmıyla tam nokta atışı yapacaksın. Ve en güzeli her dersin sonunda okuldaki yazılıya birebir benzeyen örnek bir sınav seni bekliyor. Yani 5. sınıf öğrencisiysen bu kitapla 1. dönemdeki tüm yazılılara %100 hazırsın. Biz bu kitap için çok uğraştık. Senin sadece açıp çalışman yeterli. Artık 100 almak çocuk oyuncağı. Kitabımızı açıklamadaki linkten güvenle satın alabilirsiniz.
YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 5. sınıflar 1. dönem 1. Sosyal Bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi inceleyebilirsiniz. Bu yazılı soruları MEB'in hazırlamış olduğu örnek yazılı sorularıdır. Sizler için çözümünü beraber yapmış olacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Melis sabah ilk dersin ardından matematik proje grubu ile bir araya geldi. Bu grubun amacı yaklaşan proje yarışması için etkili bir sunum hazırlamaktı. Melis grup lideri olarak proje planını hazırladı ve hangi görevlerin kimler tarafından yapılacağını belirledi. Ayrıca projenin sunumunda konuşmacı rolünü de üstlendi. Çalışmalarını tamamlayarak projeyi bitirdiler. Yapılan proje oldukça başarılı oldu ve birinci seçildi. Melis bu duruma çok sevindi. Okuldan sonra servisle eve giden Melis, mutluluğunu kardeşi ve annesiyle paylaştı. Sorumuza bakalım. Melis'in dahil olduğu grupları yazınız. Gruplar şöyle: 5. sınıf grubu, bildiğiniz gibi bir öğrenci olduğu için 5. sınıf grubuna bir üyedir. Bunun yanında matematik proje grubuna üye olduğunu, servis grubunun olduğunu, servis grubu olduğunu, aile grubunun bir üyesi olduğunu söyleyebilmekteyiz. Tabii bunları daha da şu metne kadar bu kadar yazabiliriz. Melis'in gruplarda üstlendiği rolleri yazacak olursak, öncelikle başkan olduğunu söyleyebiliriz ve başkan olmaktan ziyade bir evlattır anne babası olduğundan dolayı. Bunun yanında grup lideridir, bir liderdir. Burada proje grubunun lideri, konuşmacı. Bunun yanında öğretimini devam ettirdiği için bir öğrencidir, yolcudur serviste ve bir abladır arkadaşlar, kardeşi olduğu için. 2. Nuri ailesi Afganistan'daki iç çatışmalardan kaçarak Türkiye'ye sığınmacı olarak geldi. Yerleştikleri yerde komşusu olan Yılmaz ailesi tarafından birçok ihtiyaçları karşılandı. Türk misafirperverliğinden çok etkilendiklerini belirten Nuri ailesi, Türkiye'yi ve Türk insanını çok seviyoruz. Zor zamanlarımızda bize kucak açtılar, kapılarını çalmaktan çekinmedik dediler. Yılmaz ailesi ise insanlara yardım etmenin ve farklı bir kültürü yakından tanımanın memnuniyetini ifade ettiler.
Aslında aramızda hiçbir fark yok. Aynı duyguları paylaşıyor, aynı şekilde seviniyoruz. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz oldu. Birlikte kardeşçe yaşamak en büyük zenginliğimizdir diyerek duygularını dile getirdiler. Buna göre metnimize göre A şıkkındaki sorumuza bakalım. Nuri ailesinin Türkiye'ye gelmesini gerektiren durum nedir diye soruluyor. Burada iç çatışmalar, yani kendi ülkelerinde olan iç çatışmaları söyleyebiliriz. Afganistan iç çatışması. Afganistan iç çatışma, iç savaş gibi adlandırabiliriz. B. Farklı kültürlerden insanların bir arada yaşaması topluma nasıl bir katkı sağlamıştır? Burada arkadaşlar toplumsal birlik ve beraberlik güçlenmiştir. Toplumsal barış ortamı oluşmuştur. Toplumsal barış ortamı oluşur diyebiliriz. Diğer sayfamıza geçelim. Burada da üçüncü sorumuzla beraber devam ediyoruz. Geçtiğimiz yaz ülkemizin birçok yerinde büyük orman yangınları çıktı. Alevler kısa sürede yayılıp köylere ve yerleşim alanlarına kadar ulaştı. Yangını gören herkes büyük bir korku ve üzüntü yaşadı. Pek çok insan evini, tarlasını ve hayvanlarını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Bu zor günlerde ülkenin dört bir yanından yardım ve dayanışma haberleri geldi. İtfaiyeciler ve orman işçileri alevlere günlerce mücadele etti. Gönüllüler yangın bölgesine su ve yiyecek taşıdı. Sağlık ekipleri yaralanan ve dumandan etkilenen insanlara yardım etti. Diğer şehirlerdeki insanlar yangından etkilenen insanlar için battaniye, giysi ve gıda maddesi gönderdi. Bu dayanışma sayesinde birçok köy kurtarıldı. Pek çok aile yeniden ayağa kalktı. Yangınlar büyük bir acı bıraksa da birlik olmanın ve dayanışmanın, yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. A'daki sorumuza bakalım. Afetle mücadele hangi davranışlar yardımlaşma ve dayanışmaya örnek gösterilebilir? Burada ne diyebiliriz? İtfaiyecilerin, orman işçilerin ve gönüllülerin yangın söndürme çalışmalarına katılması. İnsanların diyelim genel olarak. İnsanların yangın söndürme çalışmalarına katılımı diyelim. İnsanların katılımını böylece yardımlaşma ve dayanışmaya örnek olarak verebiliriz tabii ki de. Gönüllülerin yangın bölgesine su ve yiyecek taşıması onların hangi değerlere önem verdiğini gösterir diye soruluyor. Tabii ki de yardımseverlik, yardımlaşma, dayanışma bunları yazabiliriz. Yardımseverlik, yardımlaşma, dayanışma, bunun yanında cesaret, fedakarlık, vatanseverlik, sorumluluk, empati gibi değerlere sahip olduklarını söyleyebiliriz. Burayı daha da uzatabiliriz.
Dördüncü sorumuz. Aşağıda bir kurumun kuruluş amaçları verilmiştir. Buna göre kurumun ismini bizden istiyor. Ülkemize meydana gelebilecek afetlere karşı önlem almak, afete hazırlık yapmak ve afetin gerçekleşmesi haline müdahalede bulunmak, afetten etkilenenlerin yaşam koşullarının iyileştirilmesine yardımcı olmak. Bu kurumumuzun adı nedir? Tabii ki de AFAD'dır arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi. AFAD, afetlerde kısaca her türlü desteği gösteriyorlar. Buradan da kendilerine ve o kurumun mensuplarına teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Beşinci sorumuzla devam edelim. Bir ilin komşu illere, yeryüzü şekillerine ve su kaynaklarına, tarihi mekanlarına ve doğal güzelliklerine bağlı olarak ortaya çıkan kendine has özelliklerin tümüne göreceli konum denilir. Buna göre yaşadığınız ilin göreceli konumunu doğal güzelliklerine, tarihi mekanlarına, yeryüzü şekillerine ve su kaynaklarına göre tarif ediniz. Tabii ben sizler için örnek bir şey söyleyeceğim. Mesela Sivas hakkında konuşacak olursak doğal güzellikler Gökpınar, Dipsiz Göl, Hafik Gölü, Gökpınar, Hafik Gölü, bunlardan bahsedebiliriz doğal güzellikler açısından. Tarihi mekanlara ise Divriği Ulu Cami, Divriği Ulu Cami bahsedebiliriz. Gök Medrese'den, Buruciye Medresesi'nden bahsedebiliriz. Yeryüzü şekilleri, Tecer Dağları, Yıldız Dağı, Uzun Yayla Platosu, Kızıl Dağ'dan bahsedebiliriz. Su kaynakları, Kızılırmak, Yıldızırmağı gibi cevaplarla beraber burayı doldurmanız sizden bekleniyor. Tabii ki yaşadığınız bölgeye göre burayı doldurmanız gerekmekte. Devam edelim 6. sorumuz ile. Aşağıda Türkiye dilsiz haritası verilmiştir. Yaşadığınız ili harita üzerinde bulup boyayınız deniliyor. Ben Ankara'da yaşadığım için arkadaşlar şurada Ankara'yı direkt boyayabilirim. Siz de nerede yaşıyorsanız o yaşadığınız yeri bulup orayı boyayabilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız ilin komşularını yazınız deniliyor. Şimdi mesela ben bir komşusunu yazayım direkt. Neresi olsun? Kırıkkale. Kırıkkale Ankara'nın komşusudur. Sonra işte Çankırı'yı yazabiliriz. Vesaire vesaire burayı doldurabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Eğer kanalımıza abone olup like atarsanız inşallah bu sınavdan 100 alırsınız diyerek de duamızı etmiş olalım. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıdayım.net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.